Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Mm, mm, ey, ey. Aimless, aimless, bro. Hasaki lok, yüz kayım diye şeklimiz yok. Hortumu ağzına vurunca donk diye ses geliyor artık benden ko. Videoda solo hiç rakibim yok. Ebedi kılıçla canınız çok. Stati minyona vurunca şok geçiren beyninize bir garizm yok. Garizm yok. Eveleyn çadır kurdum ide bütün oyun keyfimizi kaçır. Minyon bile yapamıyorum sıkıyorsa açıl. Late game'de hepinize çektireceğim acı. Mic gerekirse satacağım bu lanet maçı. Kill aldın o kadar hadi takımı taşı. Kase atma devri bitti artık bunu aşın bro. Hala seviyorsun yoksa on iki mi yaşın? Moruk deneme beyni kemte beyni göstereceğim. Yenge bengi puşta beyni jungle'ından kempe beyni buluyordu hep bir beni. Takımda hepsi deli ve geçirip rahatlasam kafanızı peksimeti tepki verin. B C mi çekti beni içine çekti geri. Çıkamam bırak beni hay böyle karakterimi. Jungle'a el at dedim mi peşinden Xerath gelir. Ulti komum yara verir nef alıp tara beni. Yo ki Kiyosaki banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi jungle'ın Viyasabi yine ki ki Kiyosaki. Banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi jungle'ın Viyasabi. Karşımda Lux, milyonların içindeyim ediyorum dans. Biraz ezilince flame yapmış jungle'ını çar bro. Geri düşüp solo çık ve backdoor'la yar bro. Bu maç win bro, Hasaki pro bro. Yenilsek de küsmeyelim sonuçta bir oyun bro. Yasuo sal bro, yüz yirmi k bro. Mide alıp gerileyeceğim kafamızda rahat bro. Soraka al bro, o bir aşk bro. Ayaklı bass gibi herliyor nice bro. Ölmek üzereyim Mikael'i bas bro. Rengar ulti bas yine topup yapıp kaç bro. Dur ölümün elçisi etmi rakip bana hayır olamaz et bir rakip bana hayır olamaz et bir rakip bro.
Geldiğin gölgenin karanlığına dön ninja. Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım. Ninjalar. Ah, bu heriflerden nefret ediyorum.
Ki, Kiyosaki, banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi jungle'ın Viyasabi yine ki, ki, Kiyosaki. Banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi jungle'ın Viyasabi. Kiyosaki, banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi jungle'ın Viyasabi yine ki, ki, Kiyosaki. Banlamayın alacağım Kiyosaki. Yine içinizden geçiyorum Kiyosaki. Moruk tek yedi Jungle'ım büyüyor.